Evet, herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Haas kariyerimizi Avustralya Grand Prix'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere mükemmel bir hava, mükemmel bir pist olan Avustralya'da sıralama seansları için tek tur için pistteyiz ve artık her şey hazır. Güncellemelerimiz vardı yine aerodinamik ve şasi tarafında onlar geldi. Şu an için en hızlı yedinci takımımız fakat dört beş altı birbirine çok yakın, yedi de birbirine çok yakın. Arkamızda sanırsam Williams'lar ve Aston Martin'ler daha geride gözüküyor. E, Alfa Romeo'yu geçtik sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam ve artık tek turumuz için pistteyiz. Şu an için farklı bir kulaklıktan kayıt alıyorum. Biraz ses garip gelebilir. Arada bu kulaklığı, arada diğerini kullanmak istiyorum. Bakalım tek turda şu anki performansımız ne olacak? Çok kötü olursa lütfen belirtin yorumlarda. Bu kulaklığı bir daha kullanmayız ama mecburen kullanmam gerekiyor bazen. İstenmeyen şartlardan dolayı. Evet. Ee, oyuna yeni bir güncelleme geldi bu arada, ondan bahsedelim. Ben bu videoları daha önceden çekmiştim. iki üç video elimde stok video var. Hem Haas Kariyeri hem de My Team için. Onlar da şu an için A I hala çok hızlı olacak. Gördüğünüz üzere. Sıralama turunda hiçbir şey yapamadık yine. A I tek turda inanılmazdı maalesef ki. Ee, bunun güncellemesi geldi. Daha deneme fırsatı bulamadım. Deneyeceğim. Denediğim zaman bir sonraki stok videoları seslendirirken anlatırım.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves once again of our top three: Sainz, Verstappen and Sergio Perez.
Evet, e, takım arkadaşımız on birinci olmuş. Biz on dokuzuncu sırada sıralamayı tamamladık. Bakalım yarış temposu bizi neler bekliyor. Evet, e, maalesef birkaç video hem My Team'de hem burada bu şekilde sürmeye devam edeceğiz ama sonradan gerçek hızımız neyse onu yansıtmaya çalışacağız pistte.
With qualifying wrapped up now, we have our grid lineup for the big race tomorrow.
Evet, e, şu an için on dokuzuncu olarak ilerliyoruz. Bakalım Avustralya Grand Prix'sinde bizi neler bekliyor yüz yirmi beşlik Haas kariyerimizde. İlk iki yarışta çok iyi performans sergilemiştik. Bakalım şu an için Mick ve biz tekrardan puanlar kazandırmayı başarabilecek miyiz Haas için?
It's race day here in Melbourne as we continue with what could shape up to be one of the best Australian Grand Prix ever.
Günther Steiner şu an için takımdan memnun. Bakalım ilerleyen zamanlarda gelen güncellemelerle ön tarafa daha iyi bir atılım gerçekleştirebilecek miyiz? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Özellikle motor gücü kısmında yaptığımız yeni güncellemelerle birlikte şu an çok hızlıyız.
We go racing today then in the state of Victoria, where the drivers have fourteen corners and three point two eight miles to navigate at an average lap speed of around a hundred and twenty miles per hour.
Oyun da kendine geldi. Bir sonraki videolarda e, bunun hissiyatını anlayacaksınız. <clears throat> Merak etmeyin. Evet, bildiğiniz üzere Avustralya pisti geçen sene değişti. Ne kadar yarış yapılamasa da daha artık daha hızlı.
Increased proximity of the barriers make accidents inevitable.
Hatta dört D R S bölgesi vardı fakat üçe indirildi.
Recent history shows us that a safety car is not at all out of the question.
on dört virajdan oluşan çok hızlı bir pist, cadde pisti. Mükemmel bir pist. Bildiğiniz üzere bu senede e, yine sürpriz dolu bir yarış vardı.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Evet, grid'e beraber bakıyoruz artık. Pole pozisyonu az önce gördük zaten.
It's Carlos Sainz in pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Ve tekrardan Carlos Sainz pole pozisyonunda, yanında Max Verstappen ikinci sırada gördüğünüz üzere. Aralarında binde seksen sekiz saniyelik bir fark var Verstappen ve Carlos Sainz arasında.
Looking at the rest of today's grid, we have Perez, Leclerc, and Sir Lewis Hamilton, and Russell, Norris, Gasly, Fernando Alonso, and Valtteri Bottas, Mick Schumacher, Ricciardo, Yuki Tsunoda, and Zhou, Albon, Vettel, Lance Stroll, and the rookie.
Perez ve Charles Leclerc üç ve dördüncü sırada. Lewis Hamilton ve Russell Mercedesler üçüncüsü kapatmış. Lando Norris ve Pierre Gasly yedi ve sekizinci sıralarda. Alonso ve Bottas iki tecrübeli isim. Hatta bir şu an Formula birin en tecrübeli ismi Mick Schumacher ve Daniel Ricciardo takım arkadaşımız on birinci. Yuki Tsunoda ve Guan Yu Zhou on üç ve on dördüncü sıralarda. Albon ve Vettel on beş on altı, on yedi Stroll on sekiz bir sanırsam bir ceza alan pilot var. on dokuz Latifi ve yirmi sırada Esteban Ocon kendisi ceza almış bulunmakta gördüğünüz üzere.
Latifi and Esteban Ocon lines up at the back of the grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Evet, artık yavaş yavaş formasyon turu için stratejimizi belirlemek için piste yöneliyoruz.
Natalie Pinkham joins me once again in the commentary.
Gördüğünüz üzere Avustralya'da Albert Park'ta güzel bir yarış bizleri bekliyor. Hava biraz bulutlu, bakalım yarış sonlarına neler olacak bekleyip göreceğiz. Yumuşak lastikle başlayıp orta hamurlarla yine yarışı bitireceğiz. Ters lastik bir denemesi yapmıyoruz. Yakıtımız gayet iyi ve artık yarış için her şey hazır. Formasyon turu için yeşil ışığı bekliyoruz.
Here we go then, the Formation lap is underway and the track temperature looks warm.
Evet, ee, dediğim gibi oyuna bir güncelleme geldi. Daha deneme fırsatı bulamadım.
That may or may not play into some of the team's hands in today's race.
Bu videoyu yarına yetiştirmek için. Bir gün ara koydum maalesef, iki üç gün evde değildim. Ee, bugün de çok yoğundum. Videoyu seslendiremedim, video editlesem de. Gece e, seslendiriyorum. Sanırsam bir gün aradan My Team kariyerinden bir sonraki gün değil, ondan sonraki gün buluşmuş olacaksınız videoyla. Sabahtan yüklemiş olacağım sanırsam, bir sıkıntı çıkmaz ise.
We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Ondan sonra da My Team kariyeriyle devam edeceğiz. Arkadaşlar maalesef ki replay'den, replay diyorum. Ee, Formula Tur'un broadcast kısmında, T V kamerası kısmında hala düzeltmedikleri bir F P S sıkıntısı var. Çok da belli oluyor. Ben de rahatsız oluyorum fakat ee, Formula Tur'da zaman kaybetmek istemediğim için bunu alıyorum. Hemen aslında kendisi ısınıyor. Biz direkt yarışa geçiyoruz. Aslında yapıyorum ama o da ekstra iki üç dakikaya mal olduğu için bildiğiniz üzere zaman çok önemli. Maalesef böyle donmalar, kasmalar oluyor. Bunları da inşallah düzeltecekler ilerleyen güncellemelerde. Evet, Alpinler çok Alpine çok yanlış bir çizgide gelip kendi grid pozisyonunu buldu. Artık beş kırmızı için her şey, beş kırmızı ışık için her şey hazır. Evet, gördüğünüz üzere beş kırmızı ışık Albert Park'ta, Avustralya'da ağız kariyerimizde yandı. Sönüyor yarışa başlıyoruz. İnanılmaz geç yandı ışık. Beni bekletti bilerek. Evet, bu arada nispeten iyi bir start alsak da A I her zaman gibi uçarak start aldı ve maalesef Ocon ve Latifi'ye geçirdik ama geç frenle beraber geliyoruz. Şu an için Alexander Albon yanına kadar gelsek onuncu sırayı, on yedinci sırayı aldık. Lance Stroll'ü geride bıraktık. Bir sıra kazandık. Kaybettiğimiz sıralarda geri kazandık. Bakalım şu an için ikinci virajın konumumuzu alıyoruz. Vettel'le Guanyu Zhou'nun mücadelesi varken yanlarından gelip şu an için Vettel'i geçtik. Vettel de yanımıza düzeltelim. Guanyu Zhou ile ufak bir temas var. Bakalım aramızda bir sıkıntı var mı?
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Soramadık. Heh, şu an sorduk. Marka sorduğumuzda bir sıkıntı olmadığını söyledi. Şu an on altıncı sırada iki sıra kazanımıyla beraber ilk sektörü bırakıp ikinci sektöre ilerlerken Vettel'in arkasında ilerliyoruz. Bakalım. Bu ikili de geçme fırsatımız olacak mı? Sebastian Vettel'e karşı çok süratli bir şekilde yaklaşıyoruz ama arkamızda Alexander Albon, onu da bırakmaya niyeti yok. Evet, ee, şöyle bir şey var. Düzlüklerdeki bizim hızın en azından çok iyi ama hala biraz çıkışlarındaki A I'nin mükemmel ivmelenmesi devam ediyor. Bu vi-, videodan videoya, yarıştan yarışa değişiyor bu arada. Bir videoda bir yarışa düzeltelim. E, düzlüklerde çok hızlılarsa virajlarda bir o kadar daha ona göre nispeten daha yavaşlar. Burada içeriden kendimizi ufaktan gösterdik ve Sebastian Vettel ufak bir blokajla bizim geldiğimizi hissederek bir blokaj yaptı ve dışarıya uçtu.
Best tyre for now.
on beşinci sıradayız şu anda ikinci turun baş kısımlarına ilerlerken. Evet.
Okay, no issues with tyre wear for now.
Aracın biz onarımını sorduk yine dediğim gibi. Bu arada Guanyu Zhou çok erken fren yaptı ve kendini dış kısma doğru attı.
Keep taking care of it.
Kendisi şu an için içte, biz dışarıdayız. Zhou şu an için önde kalmayı başardı. Arkasında ilerlemeye devam ediyoruz. Arkamda Sebastian Vettel her zaman gibi devam ediyor. Özellikle bu düzlükte hızımızı kullanabiliyoruz. İlginç bir şekilde E'ye karşı çok süratli bir şekilde E R S'nin yardımıyla Zhou'ya yaklaşıyoruz. Zhou şu an için yarış çizgisini koruyor. Biz kendimizi sağ tarafa doğru attık. E R S'yi kapattık. Hala çok hızlıyız. Kendisi içeride, biz dışarıdayız. Şu an için pistin en hızlı virajına doğru ilerlerken kendisini gelip geçmeyi başarıyoruz. Pistin en ikonik, en hızlı virajlarından birine gelirken düzeltelim ve
Zhou behind.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Less than a second separates you.
Üçüncü tura D R S açıldı. Arkada iki Sun, önümüzde iki Tsunoda'yı, Schumacher'i, ee, ön tarafta sanırsam bir McLaren, Ricciardo ve Gasly'nin olduğu bir grubu kovalamaya devam ediyoruz.
Okay, they're on old softs. Their tyres are two laps old. We think they've got one more stop. Your last lap time was a one twenty-two point seven.
Bakalım ilerleyen kısımlarda ne olacak bekleyip göreceğiz. Şu an için bu gruba takıldık. Bakalım daha fazla yükselebilecek miyiz? Schumacher on ikinci sırada. Şu an puan potasının dışarısındayız. Bakalım Haas'a puan getirebilecek miyiz ya biz ya da Schumacher. Bu arada ön tarafta sarı bayraklar var. Bakalım bir sanırsam McLaren, evet turuncu bir araç McLaren. Bakalım Ricciardo değil, evet Lando Norris maalesef motor arızasıyla beraber kendisi yarış gördüğünüz üzere dumanlar tüttüre tüttüre yarışçı kaldı.
Okay, some information on Norris.
Lando Norris İngiliz pilot için yarışın sonuna geldi.
Okay, they're out of this race.
Bakalım bize şu an ilk düzeye çıkmaya devam ederken Yuki Tsunoda'yı kovalamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere D R S'yi de açtık. D R S'nin etkisiyle beraber çok sert bir şekilde yaklaşıyoruz kendisine karşı fakat hiç iş yapabilecek fırsatımız yok.
We're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
Burada önde bir olay var. Alfa Romeo bir dışarıda. Biz ufak bir temas yaşadık ve gördüğünüz üzere kanalımızın ön parçasında bir hasar var.
Okay, clear.
Maalesef e, ön tarafta yavaşlayan pilotlar yüzünden Yuki Tsunoda çok yavaşladı. Biz de bunu kestiremeyip frenleyemedik ve ufak bir öpücük kondurarak e, pite girmeye hazırlığını yapıyoruz.
Okay, we can take you this lap.
Gördüğünüz orta hamurları seçtik. Maalesef bir temas var. E, yarış güzel başlamış aslında. Şu an kötü gidiyor.
Affirmative, medium tyres at the next stop.
Bakalım neler olacak. Evet, e, sert lastiği, pardon düzeltiyorum, orta hamurları seçmemizi kesin bir şekilde marka söyledik. Bakalım şu an için. Evet. Tekrarını izliyoruz. Olayın tekrarını izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ufak bir temas var fakat bakın temas ettikten sonra aracın sol tarafında bir hasar gözükmüyor değil mi? Ama bizim M F T ekranımızda bir hasar gözüküyor maalesef ki. Ve tekrardan şu an için e, olayın nasıl geliştiğini izliyoruz. Burada bir Alfa Romeo sanırsam Bottas dışarıya taştı. Arkasında Zhou. Düzeltiyorum. Zhou dışarıdaydı. Bottas sanırsam. Ha, yok, Bottas pist dışı yapmış. Arkada Zhou takip eden grup devam ediyordu. Gördüğünüz üzere burada çok yavaşladılar. Tekrardan geri sarıyorum. Bakın ileri alıyoruz şimdi tekrardan. Burada Bottas pist dışı yaptı. Arka taraftan gelen Gasly yavaşladı. O yavaşladı. Bu yavaşladı derken biz arkada bir temas ettik. Bakın sol tarafımızda hasar var fakat. Ama M F T ekranında sol tarafta hasar var. Görüyorsunuz. Normalde bu kadar büyük bir hasar için kanat ayarını açmamıza gerek yok. Fakat şimdi bakın biraz sonra olacak olayları çok iyi bir şekilde izleyin. Spoiler vermek istemiyordum ama ya burada replay'de bunu görünce dikkat ettim ki oyunun yine bir hatası denk geldi. Bakın yapılacak piti izleyin. Piti izleyin. iki nokta beş saniye mi? Arkadaşlar kanat nerede? Kanat nerede?
Perfect job from you and the crew there, mate.
Evet.
We're delighted with that.
Yani M F T ekranımızda hasar gözüküyor fakat oyun hasar olduğunu algılayamadı ya da algılamasına rağmen otomatikte bakın.
Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
Bak bir de replay'e geçiyorum. Tekrardan oynatacağım buradan. Acaba bir sıkıntı mı oldu bir daha yapsın diye basmadan bilerek. Yok. Bu kanat değişmiyor. Ya otomatikte bu otomatikle alakası yok arkadaşlar.
Your late turn in meant we had a slower than planned pit stop, I'm afraid.
Kanatta çok büyük bir hasar var. Bu hasarda bak normalde minicik bir hasar alır. Siz fark etmezseniz kanat değişir otomatikmen.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you clip onto the track.
Burada çok büyük bir hasar var. Kanat değişmedi ve kanat değişmediği için bir daha pit yapacağız maalesef. Yani oyunun bug'ları geliyor geliyor bizi buluyor arkadaş. Tamam lan çok güzel oyunsun. Oyun bozuldu etti tamam ona da okey ama şu bug'lar bizde yeter, bir sal artık bizi be.
Understood. Stopping this lap.
Ya orada on üçüncüyüz belki puan alacağız işte mücadele ediyoruz. Zaten oyun hala A I çok hızlı, ne kadar bugün seslendirme yaparken gelen güncelleme olsa da daha o güncellemenin etkisinde değil şu anki video maalesef.
Çok zor bir şekilde yarışıyorum zaten A I'ye karşı. Bir de bug çıktı başımıza. Kanat değişmedi. Bakın ben orada yes yaptım Repair Wing Damage'i. Garanti olsun diye yine. Bakın ortamlara, ortamlardan yumuşak lastiklere geçiyoruz maalesef. Yani yarışımız çöp oldu eğer bir güvenlik aracı çıkmazsa. O yüzden or-, yumuşak lastiklere geçtik. Bakalım ilerleyen durumlar neler olacak.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Gördüğünüz üzere yirmi saniye geriye düşmüştük. yirmi saniye daha koyun. Hatta yirmi üç saniye daha koyun.
Okay, one stop to go, just one stop left of the strategy.
Düştük kırk beş saniye geriye neredeyse. Yani hatta. Hatta otuz sekiz saniye geriye düşmüşüz maalesef. Yani. İnanılmaz yani. Gerçekten çok minik bir hasar olduğu zaman kendisi otomatikman kanat değiştirmesine rağmen bu kadar büyük bir hasarda ben yani güvendim.
Mick is in the pits, Mick's in the pits.
Yani normalde hiçbir zaman ben otoyu yes ya da no yapmam. Böyle ufak duvarlar temas etmişimdir. Hani sıkıntı yaşamıyorumdur. O yüzden hani no'ya çeviririm. Bak yes'e değil no'ya çeviririm.
Okay, they're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
Yapmasın diye, bir daha uğraşmayalım diye. Ama ilk defa böyle bir problemi görüp de bu kadar e, kanalın değişmediğini ilk defa görüyorum. Bu kadar büyük bir kanat hasarıyla. Bir de replay'de hasar gözükmüyor. O sıkıntı sanırsam herhalde. M F D ekranında bir bug oldu çok ilginç bir şekilde. Büyük ihtimalle o temasla benim kanadım kırılmadı büyük ihtimal. O temasla büyük ihtimal sadece temas ettiğimizin sesi geldi büyük ihtimal. Bir de o işte bir gör, toz kalktı, bir şeyler oldu, gördünüz siz de. Bakabilirsiniz yine. Ya otomatikman M F D'de şey çıktı herhalde hasarda ama hasar almamışız gibi replay'de gözüküyordu. Onu göstermek için replay'de oraya geçtim zaten. Ve maalesef ee, on ikinci tura geldik az önce gördüğünüz. Yarışta bir şey olmayınca ben de yirmi beş saniye farklı yarışı oynamaktansa son üç tur kalabiliyorsunuz.
Green flag.
Güvenlik aracı çıksa bile ee, yani güvenlik aracı çıkacak durum olsa bile genelde çıkmıyor. Bu yüzden ben de güvenlik aracını bekledim bekledim gelmedi. Maalesef bu yarışta çekiliyoruz. Haas'la bakalım Mick Schumacher acaba neler yaptı. Bakalım yarışı kim kazandı.
We've witnessed some great battles on the streets of Melbourne today then, and they've taken a fantastic win.
Maalesef böyle bir oyun nazine uğradık. Dediğim gibi farklı mikrofonla videoyu çekiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Sıkıntı çıkarsa lütfen bana bildirin. Bir daha kullanmayayım bu mikrofonu. Evet, Max Verstappen birinci olmuş, ikinci.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Sergio Perez üçüncü tarafta da Carlos Sainz var. Sanırsam yanlış görmediysem bakalım.
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
Red Bull'ların dominasyonu Haas kariyerinde devam ediyor.
I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
Yok, üçüncü sırada Perez, ikinci sırada Sainz varmış ve videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz maalesef. E, oyunun yine bir bug'ına denk geldi gördüğünüz üzere. Kanalımızın hasar olmasına rağmen değiştirmedi oyun. Yapacak bir şey yok. Yeni güncelleme geldi. En azından A I denediğim zaman size bir sonraki videoda test testimi, testlerimin sonucunu söyleyeceğim. Ee, yine konuşmada bir sıkıntı yaşadım, yaşattıysam hepinize, anlat, anlatımda bir sıkıntı çıktıysa şu an için sürçülisan affola, yavaş yavaş kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them.
Bir de videoyu çok geç çektim.
They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win.
Biraz fazla kelime yutmuş olabilirim. Ben ufaktan kaçıyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda haberdar kalabilmek için kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğenip isterseniz yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Let's have a look then at the drivers' standings. And in the Drivers' Championship, the points that Sergio Perez earned today see him take over the lead. Let's focus on the driver of the day. Natalie Pinkham, come on, who do you pick?
Max Verstappen seemed to just effortlessly weave through the other drivers today without a care in the world. He was definitely my driver of choice.
It's time to check out the constructors' standings. And